Ermenilerin Sultan Abdülhamid'i öldürmek üzere planladıkları bomba olayının aslı ve esası nedir? İkinci Abdülhamid, Osmanlı Devleti'ni sadece büyük devletlere karşı değil, onların kuvvetinden yararlanmak isteyen iç ve dış fesat şebekelerine karşı da korumak durumundaydı. 1895 ve 1896 yıllarında İstanbul'da çıkarılan ve Ermeni Patriği İzmirliyan tarafından tahrik edilen Ermeni patırtıları, Abdülhamid'in kararlı tutumu ile bastırılınca, Ermeni komitacıları, bu sefer 2. Abdülhamid'in canına kastetmişlerdir. Maalesef onlara bu konuda yardım edenler, 1897'de Osmanlı ordusu karşısında perişan olan Yunanlılar, Filistin'den istedikleri toprakları elde edemeyen Yahudiler, Rumlar ve en acı olanı da Ermeni katili diye Abdülhamid'i tenkit eden bazı İttihatçılardır. Ermeni komitecileri, Ermeni davası ile alakası olmayan Belçikalı profesyonel terörist Joris'le İsviçre'de anlaşmışlardır. Turist sıfatıyla İstanbul'a gelen Joris, Cuma selamlığını fırsat bilerek, Yıldız Camii çıkışında, bombasını patlatmak ve padişahı öldürmek üzere hazırlık yapmıştı. Ancak Şeyhülislam Cemaleddin ile bir iki dakika konuşması, bombanın padişah henüz caminin basamaklarında iken patlamasına sebep oldu ve kurtuldu. Olayı yaşayan bir İngiliz komutanının ifadesiyle, Abdülhamid, soğukkanlılıkla ve sakin bir yüz ile olayı yatıştırdı ve kendi kullandığı araba ile saraya döndü. Bazı zalim kalemler, Abdülhamid'e akla gelmez iftiralar ederken, Osmanlı Devleti'ni yıkmak için uğraşan ve bu gaye ile kendilerine engel gördükleri 2. Abdülhamid'i öldürme planları kuran ve saltanatının son günlerine doğru 9 Temmuz bomba olayı diye meşhur olan suikast planını hazırlayan Ermeniler hakkında ise şu ifadeleri kullanmaktadır. Nihayet, hakikat tamamıyla meydana çıkarıldı. Osmanlı milletini Abdülhamid'in zulmünden kurtarmak için bu kahramanca hareketin Ermeni vatandaşlarımız tarafından icra olunduğu anlaşıldı. Bombanın Joris ve arkadaşları olan Ermeni vatandaşlarımız tarafından bin türlü müşkilat ile hazırlandığı ve Cuma günü selamlık resmi alisi icra olunduğu sırada Abdülhamid'i temaşaya gelen ziyaretçi arabaları ile beraber cami yakınına getirildiği. Bu satırları, Osmanlı vatandaşı olan Ermenilerin dahi kaleme alacağını tasavvur etmek mümkün değildir. İnsanın siyasi hırs yüzünden tarihine ve geçmişine bu kadar düşman olması da asla düşünülemez.